<laughs> Mule mule böyle mi? Maskeni çıkartayım. Merhaba arkadaşlar, ben Muhsin, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizle birlikte Triatomia'nın paraziti. Sen artık örümcek böcekleri biliyorsun değil mi? Bak elimde ne var? Bugün Triatomia'nın parazitinin maskesini çıkaracağım. Mesela bu imkansız ötesi. Yemin ediyorum böyle hani şey gibi oldu lan, birazcık rebel oldu. İnanılmaz ötesinde, imkansız ötesinde bir şey yapacağız yani. Bak poşette demişsiniz, her zaman gibi bir kutumuz var. Sen bu kutuyu biliyor musun? Biliyorsun. Bugün sizle birlikte ne yapıyoruz? ÖPEN BÖCEKLER Triatomia'nın parazitini yakaladım. Zar zor olsa yakaladım. Bu kutuda ne var biliyor musunuz? Sakın hiçbir ayırma. Açıyorum. Bak, görüyor musun? Bak bu malzemelerle konuşturacağım. Şimdi kendinize seveceğim. Kolonyamız. Bir deodorant. Bir susamlı. Sakın ama sakın ekrana bakma bak. Limon kolonyası. İçine limon kolonyası. Bunlarla Çin işkencesi yapacağız. Bir de yumurtamız var. Yumurta nerede bir gözüküyor mu bilmiyorum ama yumurta da burada mı? Şimdi bugün ama sakın ama sakın ekrana bakma, tamam mı? Dur. Bak. Dikkatli bak. Hipnotizer. İksi birader. Şimdi gene şunu alalım ve bakalım ne olacak göreceğiz. Arkadaşlar bakın, ÖPEN BÖCEKLER Triatomia'nın maskesi. Bakalım konuşacak mı konuşmayacak mı göreceğiz. Yoksa burada kışkırtma yaparım ve bu maskeyi çıkartırım aga. Sen beni biliyorsun, ben ne kadar psikopat bir YouTuber'ım. Bak şimdi. Haine bak. Şimdi maskeni tüküreyim lan, böyle maske mi oldu lan, sen iskelet misin? Şimdi bak. Bunu buraya koyuyorum bak ha. Düşmeyin. Selamımı vermeyin birader. Sanki bu ters gibi. Bir bakayım ters mi?
Ters mi sen satayım? Evet. Şöyle görüyorsunuz. Böyle maske mi olur böyle? Koyalım bakalım. Sizler gelin. Su Çin yaparak paslayabiliriz. He oğlum sen adam mısın lan sen? Adamsan adam de. Adam mısın? Kafasıymış kim geldi lan? Şimdi Çin işkencesiyle yöntemleriyle şöyle siz de tercümede basitini görün. He ne oldu şimdi sürecek misin he? Oğlum sen bir şey ne halt etmişsin zannediyorsun değil mi? Sana şöyle bir döndürme çıkayım da aklın başlasın. He? Adam mısın oğlum sen he? Sen milletin niye vücuduna giyip şaka saçları yapıyorsun bak be? Sen bence şey bu aga. Biraz sonra bunu diyeceksin. Kafasına yumurta kıracağım yumurta. He? Puh bir parça utan. Dur olduğu yere kıpırdama beni çıldırtma. Bakar mısın? Mula mula çukuru. Çukur dedim saçma. Bu ne ya? Arkadaşlar şimdi bunu soğuğa çekme vakti geldi. Yeterince kışkırtma yaptık. Oğlum bugün kimesini öğreneceğim. Benden kaçanı yok. Bakalım öpen böcekler TNT'nin kaçamayacağı bir makineye bir hapsedecek mi? Olabilir. Hemen bir makine bulayım. Ben o sırada. Evet. Bize bir makine buldum. Kaçamayacağı bir yer kalmadı. Sanki Tuğca gibi anasını satayım. Dövme makinesiyle şey yapmış olacağız. Şimdi gel bakalım pis böceğinin parazitine. Arkadaşlar burada maske açmak zorundasın. Aslında unutmayın. Şimdi bunu alalım bakalım. Şimdi bunu koyalım da maskesini suda çıkartmak istiyorum. Oğlum sen git sen buraya. Soktum aga. Sokuyorum. Soktum birader. Soktum anda burada. Şöyle kafasını bir bastıracağım böyle. Böyle basayım mı he?
Arkadaşlar. Ben oğlum kaçacan yokmuş. Bugün seni o maskeni çıkartacağım. Kaçanı yok. Buradan kaçamazsın. Çıkamazsın, çıkamazsın. Bak bak bak. Çıkmaya çalışıyor. İnatla çıkmaya çalışıyor. Çıkamazsın. Şimdi dütledim burada oğlum, dütledim. Kal orada. Adam ol, beni yapma. Şimdi kasta. Bu öpen böcekler Tirantumina'nın maskesi. Bak maskeninden biri bakıyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Şimdi gelip bunun maskesini çıkartalım arkadaşlar. Ve tabii ki de ben süresini. Şimdi ben buradan biraz çekeceğim. Şimdi maskesini çıkartıyorum arkadaşlar. Ama bir saniye, ilk önce soracağımız sorularımızı sormamız gerekir. Gel bakalım. İlk önce sorduğumuz soruları soracağız. Sonra burada maskesini çıkartacağız. Şöyle bakalım, sen niye? Konuşamadım. Şimdi şöyle, sen niye insanların vücudundaki kanı emiyorsun? He? Söyle. Sana ne? Bak sen niyesin? Niye insanların vücudundaki o kanı emiyorsun? Niye dışlamasını bırakıyorsun Tirantumina gibi? Onun adına çalışıyor. Hasi Kame Blade. Sen şimdi o bizim ölümcül böcek olan Tirantumina'nın paraziti misin sen şimdi? Evet. Peki. Bak. Peki. Neden vücudumuzdan kan emerek dışlamasını niye bırakıyorsun? Niye vücudumuzda kanser olacak hastalıkları niye koyuyorsun? Söyle. Ben kanser yapmam. Kanser yapmaz mısın? Evet. Oğlum niye, nasıl kanser yapmıyor? Ancak sakat hastalığı yaparım. Tercüme beni. Tamam, sen kanser yapmasın. Oğlum bak, sakat hastalığı dedin, şüphelendim. O parazit mi neydi niye? Ben bir parazitim ve bunu boya Tirantumina olarak koydum. Bir saniye. Dur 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 dur, gerçekten öğrenelim. Kim öğrendi? Tirantumina. Bizim o kursanta görmüş o Tirantumina mı? Evet. He, sen o odada hizmet ediyorsun. Peki farkı ne? Vücutta geziyor.
Kanını dışkılama bırakıyorum. Nasıl bir dışkılama? Kaka mı yoksa? Yok, tuvaletime dışkılamasını bırakıyorum. He. Vücut şakası hastalığı oluyor. Hormon yetişmesi oluyor. Oğlum şimdi seni ben ne yapacağım biliyor musun? Ben sizi maskeni çıkartayım da aklın başına gelsin. Arkadaşlar uzun zamandır öpen böcekler termine maskesini çok açmamı istemişsiniz. Ben de şimdi kendisi biraz parazitmiş. Ama gibi tuvaletlerime bir bakayım ben de bir. Bakamıyorum da anasını satayım. Şurada bakayım ama. Aa bak pazar gözü yumuk. Şu bak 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 bak. Bak yumuk şu bak pazar gözü yaptı lan. Ha bak lan. Şimdi hazırsanız bunu terdominan yani öpen böcekler terdominan o kuzen gözümüz terdominan maskesini sonra çıkartıyorum. He, maskesi çıkartmadan önce Instagram ondan sonra takip edin. Bütün diğer resmi bu takip edin arkadaşlar. Diğer resmi zaten çıksın. Arkadaşlar üstten geçelim. 3 2 1 0. Sakladım. Maske çıktı aga. Bak. Maske çıktı ama altına kim var çok merak ediyorum. Dur bakalım. Çıkarttım maskesini. Maskesini çıkarttık bakalım. Kimmiş göreceğiz. YouTube'u da açıyorum arkadaşlar. Sen şaka yapıyorsun. Lan sen misin? Şuna bak. Zombinin. Sen şimdi neredin değil mi? Bir güne, bir güne. Bir güne dediğinden al sana bir güne. Görüşürüz bir güne. Bay bay. Sapık diyorsun ya. Resmen. Çıktı. Simen. Simenemeyin. Simenemeyin. Ne oldu lan? Ne oldu?
Oğlum bu Tiran'ın parazitinin maskesinin içerisinde. Gerçek lan bu. O bu benim videoma girmesin mok. Tövbe olsun. Tamam şimdi. Evet, bunu kurmak lazım. Sen şaka yapıyorsun abi. Böyle olmaz. Dur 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 dur. Oğlum. Gerçek parazit bu. Gerçek zor. Lan bu gerçekmiş lan, gerçekmiş. Oğlum tipine baksana, tipi tip bu la. Oğlum. Salak evet. Ne oldu? Aa. Ah. Ne oluyor şimdi? Musi dediler kanka. Kanka Musi ne koydu lan? Lan Musi dur. Musi'nin arkasında bir şey var. Parazit. Kardeş. Seni öldüreceğim lan. Çabuk çabuk. Çıkartmamız lazım. Anasını satayım ya.
Çıkarttım. Selamun aleyküm. Parazit. Bakalım bu sefer canlandırabilecek misiniz? Göreceğiz. Oh! Hayır. Mucidi bu arada. Tamam. Ben Yunus bilen onu Mucit gene paraşütlendi. Ne yapacağız şimdi? Zımbırış. Geldim. Çabuk hemen video koyuyorum. Mucit. Ah. Bu ne lan? Ne oldu oğlum? Mucit sen misin? İyiyim kardeş. Oğlum bu nasıl paraşütten paraşütlendirdim resmen? Terbiyesiz. Arkadaşlar demek ki benim evladım olsaymış hamile olsaymış mıymış? Zeynep.